Selamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. İyisiniz inşallah. Ben de iyiyim hamdolsun. Bugün biraz farklı bir konuyla geldim. Yine reenkarnasyona devam edeceğim ama şimdi bu konum, konu beni daha çok e, dürttü diyeyim yani. Bu konuda bir şeyler söylemek istedim açıkçası gündeme dair. E, şimdi gündemimizde hani genler, G D O'lu yiyecekler, insanların genlerinin değişmesi, yapay zeka, işte ne bileyim çip takılması falan, bu tür şeyler çok fazla gündemde. Fakat genel olarak ben hiçbirimizin de, kendim de dahil, bu konuşulan konular hakkında pek bir bilgimiz olduğunu zannetmiyorum. Çünkü benim bile bu kadar ilgili olmama rağmen pek yüzeysel bilgilerim var bu konularda. Ee, şimdi önce ne yapayım dedim. Güzel bir derleme yaptım. Gen nedir? Kromozom nedir? Ee, D N A nedir? Bunları size kısaca okuyacağım. Not aldım, okuyacağım. Ee, biliyorsunuz insanlar hücrelerden müteşekkildir. Hücre yapısı vardır. Ee, oraları ben bilemem. Bildiğimiz, hepimizin okullarda öğrendiği şeylerdir bunlar. Hücrelerin çekirdekleri olur. Çekirdeklerin en içindeki, e, kısma, kısım D N A'larımızdan oluşuyor. Kromozomlar var. İşte kromozomlar nedir derseniz o D N A paketleri deniyor. Şimdi bir kısmınız diyeceksiniz ki Yasemin abla bunları niye bize anlatıyorsun falan. Anlatmak zorundayım çünkü gündem hızla değişiyor. Hepinizin ayak uydurması gerek. Ayak uyduramayanları izliyorum. Çok gerilerde kalıyorlar. Her şey çok hızlı. En azından bir şeylerden bir bilginiz olsun istiyorum arkadaşlarım, canlarım. Çoğunuzun vardır da olmayanlar için de, hiç ilgisini çekmeyenler için de bir uyarıcı olmak istiyorum. Çünkü gündem hızla değişiyor. Bazen bakıyorum kocaman insanlar çıkıp konuşuyorlar. Fakat gündemin o kadar gerisinde kalmışlar ki komik duruma düşüyor. Olmuyor yani. Yani frekans hızlı, çok hızlı gidiyor her şey. Ee, bundan on beş gün önceki gündemle bugünkü gündem aynısı değil. Onun için azıcık da olsun ben de bilgileneyim. Sizler de, e, sizlere de duyurayım istedim. Ben kendimi yenilemek istedim. Bunları bir daha baştan şöyle gözümün önüne almak istedim. Sizlersiz içime sinmedi. Hep birlikte bunları yeniden öğrenelim istedim. Mutlaka hepiniz biliyorsunuz okula gitmişsinizdir. Oralarda hep bir kulak dolgunluğumuz vardır ama hayatın, e, gailesinden kimsenin kalkıp da özel olarak çok fazla kişilerin yani ilgilenebileceğini hiç sanmıyorum. Çünkü Ee, koşullar belli ortada. Onun için şuradan önce bir öğrenelim. Ondan sonra üzerinde sohbetimizi yapacağız. Şimdi önce neye bakalım? Kromozomlar denir ya hani. E, <clears throat> kromozomlar neymiş? E, kromozomlar canlı vücudundaki neredeyse tüm hücrelerin çekirdeklerinin içinde yer alan sıkıca sarılmış D N A paketleridir. İnsan yirmi üç çift kromozom taşırmış. Şimdi bunu öğrendik değil mi? Siz bunları daha sonra araştırırsınız, üstünde bilgi sahibi olursunuz. Ben size bir ön bilgi olarak veriyorum. Ee, D N A paketleridir dedik. D N A neymiş? Bir ona bakalım. Ee, şuradaydı galiba. D N A uzun adıyla deoksiribonükleik asit, dünya üzerinde var olan bütün canlılarda bulunan ve hepsinde kalıtsallığı sağlayan moleküldür. Yani canlılar D N A isimli bu kimyasal maddeyi kullanarak kendi biyolojik özelliklerinin bir kısmını veya tamamını yavrularına aktarırlar. Ancak biyolojik organizmalara genetik yapısını kazandıran bu molekül tek bir yapıda bulunmaz. Genetik ile ilgilenen birisi e, gen, kromatit ve kromozom gibi birçok diğer terimle de karşılaşmış. Hatta bunların sayılarıyla ilgili kafa karışıklığı yazım, yaşamıştır. Biz buraya kadar öğrenmemiz bize yeterli. Şimdi çok gündemde olan gen değiştirme, hayvan geni nakletme falan filan bir sürü söylentiler ortalıkta dolanıyor. Gen neymiş? Gen kısaca, önce size şöyle bir şey okuyayım. Ee, neredeydi o? Yani bireyin e, kalıtsal özelliklerini nesilden nesile taşıyan en küçük birim diyelim gene. Şimdi bakalım gen nedir? Gen bir kalıtım birimidir. Bir kromozomun belirli bir kısmını oluşturan nükleotit dizisidir. Popüler ve gayri resmi kullanımda gen sözcüğü ebeveynden çocuklarına geçen belirli bir karakteristiği taşıyan e, biyolojik birim anlamında kullanılır. Yani hani insan yapısı diyelim ki maymunlar yürüyemiyorlar değil mi? Onlar da o yürüye, yürütmeyen e, gen bizde yok elhamdülillah. Yani insanda o gen olmadığı için insan yürüyebiliyor. Şimdi Gen nedir, ne işe yarar? Bir gen belli bir molekül üretimi için gereken yönergeleri içeren ufak bir D N A bölümüdür. Demin okuduk ya D N A nedir diye. Genlerin amacı bilgi depolamaktır. Her bir gen bir organizmaya gereken ge-, e, belirli proteinlerin inşası için gerekli bilgiyi taşır. Yani o tür bilgiyi de, vücudun yapı taşları ile ilgili bilgiyi de, geçmişten gelen kalıtsal bilgileri de taşıyor. Gen nedir ve canlıları nasıl etkilemektedir? Gen kavramına giriş yapmadan önce daha iyi anlaşılabilmesi açısından sizlere genom kavramından bahsetmek istiyorum. Genom, canlının sahip olduğu genlerin bütünüdür. Bizi biz yapan, çoğu davranışımızı ve özelliğimizi meydana getiren kalıtsal bilgilerimizi içermektedir. Genler ise genomun küçük birer parçalarıdır. Genler genomu meydana getirmektedir. Daha sade bir şekilde açıklamak gerekirse, bir maddenin temel birimi olarak atomdan söz edebiliyorsak, buna bir benzer şekilde gen de kalıtımın temel birimidir. Şimdi tam da ben de bunu söyleyecektim daha burayı okumadan önce, Allah'a şükür. Nasıl e, maddenin, varlığın temel birimi atomsa, insan vücudu, vücudundaki yapının da temel birimi genmiş. Kromozom üzerinde yer alan genler, kromozom, kromozom ne demiştik? D N A paketlerini taşıyan sarmallar. Kromozom üzerinde yer alan genler canlıların birçok fenotipik özelliklerini kontrol etmektedirler. Örnek olarak tavuklarda tüy yapısını belirleyen bir gen varken aynı şekilde ibik yapısını belirleyen bir gen de mevcuttur. Rabbimin inceliklerini görüyor musunuz? Her şey için bir melek görevlendirmiş. Bu genlerin her birine bir melek desek her biri bir şeyimizi yapıyor. Tabii ki burada çok önemli bir nokta, noktadan bahsetmemiz gerekiyor. Bir özellik, e, karakter birden fazla gen tarafından kontrol edilebilmektedir. Tek gen de değil, birkaç gen birden fazla şeyimizi e, kontrol edebiliyormuş. Peki genlerin canlı vücudundaki önemi ve görevleri nelerdir? Neredeyse çoğumuzun eğitim hayatı boyunca duyduğu gibi genler genetik bilgi depolayan biyolojik birimlerdir. Ebeveyn, ebeveynlerimizden bizlere kalıtsal olarak aktarılan bilgileri ileride yaşamımız boyunca bize yansıtacak olan biyolojik birimlerdir. Bunun yanı sıra genler çoğunlukla protein olmak üzere vücutta öze-, özel mole-, moleküllerin üretilmesinden de sorumluymuşlar.
Protein kodlayan ve protein kodlamayan bölgelere sahiptir. Yani birçok görevi varmış. Hepimiz ebeveyn, ebeveynlerimize benzeriz. Çok eski zamanlardan beri bu böyle bilinmektedir. Ebeveynlerimizden bize kalıtsız olarak, kalıtsal olarak geçen genlerin her biri birer kopya olarak geçerler. Yani bir genden iki kopyaya sahibiz. Biri materna, maternal anneden, maternal anneden, diğeri ise paternal babadan kalıtım seyretmektedir. İnsanlardan yola çıkarsak birçok gen insanlarda aynıdır. Fakat bazıları farklılık göstermektedir. Bu farklılığın sebebi genlerin sahip olduğu alellerdir. Peki nedir bu alel? Alel bir genin farklı formudur. Mesela göz rengini belirleyen bir gen için birden fazla alel bulunmaktadır vesaire, böyle anlatıyor yani. Şimdi şöyle, canlılar arasında fiziksel, davranışsal değişikliklerin sebebi de budur diyor. Yani genlerle ilgili. Evet, kısaca bu konuda bir fikir sahibi olduk diye düşünüyorum. Çünkü benim asıl bu konu üzerinde konuşmak istediğim, daha benim kendi konuma, kendi ilgi alanıma, ilgi alanımla ilgili olan kısımları var. Bir de çok gündemde olduğu için hani genlerimizle oynayacaklar, insana hayvan geni aşılayacaklar, bilmem ne bilmem ne, bu tür şeyler olduğu için bunları konuşmak istedim. Genler insanda demek ki kalıtsal olarak ta ebeveyn, ebeveynlerimizden gelen bilgileri de bize getiriyor. Bu insan olmamızla ilgili genlerdir. Ahlakımızla da ilgilidir mutlaka. Demek ki ebeveynler, bizler de her birimiz ebeveynsek, evlatlarımıza bırakacağımız maddi mirasların yanı sıra bu tür manevi miraslara da dikkat etmek zorundayız diye düşünüyorum. Eğer çocuğumuzun e, daha Allah'ın emirlerine uygun yaşayışta olmasını istiyorsak, onun genlerine aktaracağımız, soyumuzdan gelen insanlara aktaracağımız genlerimizi biz temizlemeliyiz. Biz burada temizlemeliyiz ki biz bizde bir kötülüğü ben burada bitirirsem, bak o kötülük ortadan kalkıyor, değil mi? Kötülük kalkıyor ve bir daha o genlere yazılmıyor. Demek ki her birimize o kadar iş düşüyor ki ben bugün bunu çok düşündüm. Bu sohbeti de alelacele yapmak istedim. Bunları söylemek istedim.
Yoksa birçok ayetlerden de size deliller getirebilirdim ama bunu hakikaten yapmak istedim. Çok gündemde çünkü çok kafamızı karıştırıyorlar. Arkadaşlar, tanrısız bir dünya meydana getirmek istiyorlar. Allah'ın gücünü bize unutturmaya çalışıyorlar. Dikkat edin lütfen. Her şeyi yaratan, var eden Allah. Her şeyin sahibi, başlangıcı, bizi başlatan, bizi yaratan Allah, başlangıçsız ve sonsuz olan Allah. Kendileri de yaratan Allah, şeytanı da yaratan Allah. Fakat şeytana verilmiş bir mühlet var. Ben onların doğru yollarına oturacağım derken her yerimizi ihata ediyor, kaplıyor biz bakın. Vesveseler veriyor, bize kötü düşünceler salıyor. Yani bizi güçsüz içten ve dıştan her türlü e, yoğun bir şekilde çalışıyorlar. E, çünkü söz aldı, ben onların doğru yollarına oturacağım dedi. Hakikaten zor günler geçiriyoruz. İman eğitiminde gibi bir halimiz var. Çok dikkatli olalım. İnşallah e, elimizden geldiğince, hani eskiler şey derlerdi, vecd elbisesi derlerdi. İnsan böyle Allah'a kendini yakın hissettiğinde coşkulu, mutlu, sevinçli, huzurlu, imanlı böyle bir acayip bir haller yaşar ya, ona vecd elbisesi derlerdi. Böyle düşük, böyle kötü e, kişilerle diyeyim var yani, kötülüğü, kötülüğü yaşayan insanlar var. Niye inkar edeyim şimdi? Niye riyakarlık yapayım? Onlarla bir arada çok kalırsan derlerdi, vecd elbisen soyulur. Şimdi de diyorlar ki frekansın düşer. Frekansımızı düşürmemeye çalışalım. Basit şeylere kafa yormayalım. Kafamızın almadığı, kafamızın tutmadığı, inancımıza e, aykırı e, şeyleri savunan kişilerle ne tartışmaya ne kavgaya girmeyelim. Eğer o kişi halis e, niyetle e, bize sataşıyorsa, bak bunun da halisi var. Bir hakikaten bizi kızdırmak, ayağımızı kaydırmak için sataşanlar olur. Bir de bizdeki bilgiyi çıkarıp faydalanmak isteyen sataşanlar olur. Eğer bunun ikisini ayırt edecek yerdeysek, o hakikaten ayağımızı kaydırmak isteyenlerle ilgimizi keselim. Ama bizden bir şeyler öğrendiğinde kendi de faydalanacaksa o kişi, onu da terslemeyelim, onu da boş göndermeyelim. Onunla oturalım, konuşalım, anlatalım. Ama her şeyden önce biz kendi özümüzde, kendi içimizde şu imanımızın sağlamasını sürekli yapalım. Lütfen. Bu da e, bu frekans dediğimiz, vecd elbisesi dediğimiz dini terimle e, dersek yani, ondan soyunmadan olmalı.
İçimizde iman, neşe, huzur, saadet, vericilik, ondan sonra merhamet, şefkat duygularının dolup taştığı anları e, şey yapmayalım. E, çok gereksiz bir şeylere boşu boşuna kızdığımızda bunu hemen o anda bize yanımızı bile yaklaştırmadan def etmeyi başaralım. Yani öfke haline dönüştürmeden gönderelim, gülelim gitsin. Bizi çok değerli şeyler bekliyor. Bakın bir hikaye anlatırlardı eskiden. Bir karga varmış, e, çok aç kalmış yavrularıyla. Ee, işte orada da bir bilge kişi varmış. Demiş ki bilge kişiye, ben demiş et çalacağım bir yerden, hırsızlık yapacağım demiş. Ee, onun cezası ne kadar sürer demiş. Ne zaman görürüm onun cezasını? on beş yıl sonra demiş o adam da. Yani artık bunlar böyle hikaye şey işte, siz anlay- anlayalım diye bazı şeyler anlatmışlar. Kargacağız gidiyor işte o eti çalıyor. Yuvasına getirmeye kalmıyor ki ne, e, eti çalım derken bir de köz mü ne yapışmış. İşte o köz yuvasını yakıyor, çocuklarını yakıyor, yavrularını mahvediyor. Koşa koşa o bilge kişinin yanına varıyor. Diyor ki bana demiştin sen diyor on beş yıl sonra görürsün bunun cezasını demiştin diyor. Aha benim çocuklarım yandı kül oldu diyor. O bilge kişi diyor ki daha o senin dedeyin ettikleri diyor. Veya babayın ettiklerinin cezası diyor. Ha şimdi bu gen olayıyla bunu bağdaştırmaya çalıştım ben. Demek ki genlerimize güzel şeyler yazalım, güzel şeyler aktaralım çocuklarımıza. Ee, bırakacağımız miraslar maddi de olmalı, manevi de. O genler bizim kitaplarımızdır. Okunacak olan kitaplar onlardır. Görülecek hesaplar oralardan görülecektir diye düşünüyorum. İnşallah Allah'ım en güzel şekilde yaşamak nasip etsin. Çok şeyler konuşmak istiyorum ama gereksiz yere de kimsenin kafasını karıştırmak da istemiyorum. Aldığımız bilgiler, verdiğim bilgiler benim de sizin de hepimizin de inşallah ufkunu açsın, zihnimizi açsın, mühürlü olan e, düşünce yapımızı açsın. Bizi çok güzel bir şekilde o Allah'ımın yarattığı en güzel şeyleri algılayacak şekilde kötülüklere değil de güzelliklere açsın Rabbim bizi. Şu anda hakikaten dünyada şeytani saldırılar çok fazla. Benim size söylemek istediğim bu. O, onun için imanına herkes sahip çıksın. Teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, huzurla, sağlıkla kalın.